İmtihan 1. Bölüm. Yazan ve yöneten Mehmet Köseoğlu. Ses kayıt Halil Güntekin. Montaj Halil Karabacak.
Pencereyi kapatayım da sonra yatarım. Yaz da olsa köy yeri gece serin oluyor. Sıdıka ana da yaşlı zavallı. Ben neyse de serin hava hemen dokunur ona. Şimdi yatabilirim artık. Bismillah. Şöyle sağ yanıma da yattım mı tamamdır. Neredeyim ben? Bir ırmak kenarı. Irmağın karşı kenarında biri var. Aman Allah, Murat bu. Benim olduğum tarafa geçmek istiyor. Murat! Murat!
Cahide! Cahide!
İstanbul'dan ne zaman geldin Murat? Haber de etmedin geleceğini.
Daha yeni geliyorum Cahide. Size sürpriz yapayım dedim.
Dur Murat. Nehir derin olabilir, geçemezsin sonra.
Korkma, geçerim ben.
Hayır! Balıklar! Aman Allah'ım! Dur, girme nehre, balıkları görmüyor musun Murat? Murat gelme! Bulanık suya girme!
Cahide, Cahide.
Murat!
Kızım ne oldu?
Murat!
Uyan, uyan.
Ah, Allah'ım! Allah'ım rüyaymış.
Ne oldu kızım? Kötü bir rüya mı gördün yoksa?
Evet Sıdıka ana, bir rüya gördüm. Acayip bir rüya.
Hayırdır inşallah kızım. Dur önce lüksü açayım da.
Murat'ı gördüm rüyamda. Aramızda geniş bir nehir deli deli akıyordu. İçinde oynaşan kocaman balıklar vardı. Murat tam benim olduğum tarafa geçmek isterken nehrin bulandığını gördüm. Balıklar ağızlarını açmış ona hücum ediyorlardı sanki. Ama ağızları balık ağzı gibi değil de tıpkı timsah ağzı gibiydi ana.
Allah hayırlara tebdil etsin kızım. Sonra?
Benim tarafıma geçmek isteyince Murat diye bağırmaya başladım. Gelme, bulanık suya girme, seni yiyecekler derken sen uyandırdın beni. Nehir ve balıklar şu anda bile gözlerimin önünde. Korkuyorum ana, çok korkuyorum. Bir an evvel şu düğün işi olup bitse.
Bitecek inşallah kızım. Gördüğün rüya cin, şeytan işi de olabilir. Hadi yat uyu şimdi.
Hayır ana, biraz kendimi toparlayayım sonra yatarım.
Anlaşılan kafana çok taktın Murat'ı kızım.
Belki de. Ama ne zamandır aramadı. Mektup da yazmadı.
Evliliğe yakın her genç kızda olur böyle şeyler.
Bu zamana kadar öz kızım gibiydin ama inşallah bundan böyle gelinim de olacaksın.
Kim bilir, gelin ata binmiş de ya nasip demiş.
Oğlumu çok sevdiğini biliyorum. Ama o da seni çok seviyor. Lise, üniversite derken işin de sonuna geldiniz elhamdülillah. 2 ay sonra Murat'ım doktorluk stajını bitirip gelsin. Nasıl bir düğün yapacağım herkes görecek köyde.
Ama çok çile, çok kahır çektin ana. O çocukluk yıllarımı hiç unutamıyorum. Büyük Erzincan depreminde anne babamı kaybedince tek başıma kalmıştım. Beni sokakta bırakmadın, yanına aldın. Öz kızımmışım gibi bağrına bastın beni.
Bunların hepsi imtihan kızım. Ah, hatırlatmasaydın tek. Ben de o günleri hiç ama hiç unutamıyorum. Deprem dehşeti bir başka oluyor. Bir başka etkiliyor insanı. Senin rüyana da benzemiyor deprem korkusu. O zaman ben de kocamı kaybedince Murat'ımla tek başıma kalmıştım. Demek içecek suyumuz, yaşayacak günümüz varmış. Depremden sağ kurtulmuştum ama kendimde değildim. Deli koyun gibi sağa sola koşturup duruyordum. Tam o sırada seni gördüm. Enkazın altından yeni çıkarmışlardı. Birden karşı konmaz bir sevgiyle seni kucaklamak, bağrıma basmak geldi içimden. Belli ki Allahu Teala verdi o duyguyu içime. Kendi kendime, Sıdıka, senin imtihanın bu çocukla olacak dedim.
Sen de oğlum Murat'tan ayırmadın beni. Yemedin yedirdin, giymedin giydirdin.
Hepsi Allah'tan kızım. Yeter ki biz kulluğumuzu bilelim. Yeter ki kulluk imtihanını kaybetmeyelim.
Murat'a yüksek tahsil yaptırdın. Koca Tıp Fakültesini okuttun. Beni de kasabada kız meslek okuluna gönderdin. En önemlisi bildiklerini öğrettin. Bunları kaç ana baba öz evladına yapar şu dünyada?
İlim vermekle artar demiş büyüklerimiz. Ben de öğrendiklerimi sizlere vermeye çalıştım.
Ama hep güzel olanı öğütledin. Allah'a iyi bir kul olmayı öğrettin. Senin haklarını nasıl öderim bilmem ki.
<laughs> Hele bir gelinim ol, o zaman hepsini ödersin kızım.
Biliyor musun ana? Şimdiden köyde herkes doktorun karısı diyor bana. Öyle utanıyorum ki.
<laughs> Utanma artık. 2 ay sonra Murat'ım İstanbul'dan gelsin. O zaman nikah, düğün hepsini bir arada yaparız. Hem ikide bir çulsuzun oğlu denmekten kurtulacak doktor oğlum. Muhtarların Kaya okuyamadı ya hep böyle çağırır bizi.
Kaya'nın adı geçince tüylerim diken diken oluyor ana.
Korkma kızım, Allah'a güven, ona sığın. O her şeye kadirdir.
Güzel anam, senin bu kitabi sözlerin yok mu? Duydukça içim rahatlıyor.
İyi ya işte, sen de çocuklarına anlatırsın.
Ama ben önce Murat'a anlatacağım bildiklerimi.
Ah benim güzel kızım, aklın fikrin Murat'ta. Bir an evvel İstanbul'dan gelse de ikimiz de rahata kavuşsak. Hadi, rahatladıysan yatalım.
Peki ana, yatalım.
Bekleyen hasta var mı hemşire hanım?
Yok Murat Bey. Hoca ameliyata girdi. Akşamdan önce çıkmaz.
Madem öyle ben de köye mektup yazayım.
Nişanlınıza mı?
Evet, hem nişanlıma hem de anneme. Ne zamandır vakit bulup da yazamıyordum.
Sanırım yakında düğününüz de olacak. Ha?
Evet, stajım biter bitmez hemşire hanım. 2 ay sonra.
Meslekten biriyle evlenmediğinize göre onu çok seviyor olmalısınız.
İlk ve son göz ağrım olacak o benim.
Düğünde ben de olmak isterdim.
İnşallah olursun. Ha, neyse ben muayene odasına geçiyorum hemşire hanım. Hasta gelirse haber verirsiniz.
Peki doktor bey. Buyurun. Ah, Profesör Mümtaz Kurtuluş yoklar efendim. Ameliyattalar. Kim aramıştı? Tamam. Tamam, gelince söylerim beyefendi. Girin.
Merhaba hemşire hanım.
Ah, Rezan Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız bakalım?
Sağ olun efendim. Siz nasılsınız Zuhal Hanım?
Teşekkür ederim. Mümtaz Hoca yok mu?
Sabah ameliyata girmişti, henüz çıkmadı. Uzun süreceğe benziyor.
Boğazım ağrıyor da bir göstereyim demiştim.
Asistanı burada, isterseniz ona muayene olun.
Ay, koskoca hoca dururken asistana muayene mi olurmuş?
Öyle demeyin. Doktor Murat çok yetenekli bir doktordur. Her ne kadar staj yapıyorsa da hoca kendisine çok güveniyor.
Aa, durun bir dakika, Doktor Murat mı dediniz?
Evet, tanıyor musunuz?
Hayır, ama hocadan Metin'i çok işittik. Geçen hafta hoca yemeğe bizdeydi. Doktor Murat'ı öve öve bitiremedi. Hatırlamadın mı Zuhal?
Ah evet, şimdi hatırladım anne. Ayrıca da çok yakışıklıymış galiba.
Yakışıklıdır ya.
<laughs> Madem öyle kendisine bir muayene olayım.
Gelin götüreyim sizi Zuhal Hanım.
Ben burada bekliyorum seni kızım.
Gelin benimle Zuhal Hanım.
Girin.
Aa, doktor bey, hocamızın bir yakını muayene olmak istiyor.
Aa, tabii buyursun.
Teşekkür ederim hemşire hanım.
Geçmiş olsun hanımefendi. Neyiniz var?
Ben aslında hocanıza muayene olmaya gelmiştim ama...
Ben de yardımcı olabilirim. Şikayetiniz nedir?
Birkaç gündür boğazım ağrıyor. Konuşurken de zorlanıyorum biraz.
Şöyle buyurun efendim. Anlarız şimdi. Ağzınızı açıp A deyin lütfen.
Peki.
Evet, tamam kapatabilirsiniz.
Neyin var Murat Bey?
Önemli bir şeyiniz yok. Faranjit olmuşsunuz. Sigara içiyor musunuz?
Evet.
İçmeseniz iyi olur. Faranjitinizi azdırır.
Kusura bakmayın ama içmeden yapamam. İlaç yazacak mısınız?
Yazacağım.
Evli misiniz Murat Bey?
Hayır ama nişanlıyım.
<laughs> Deseniz ufukta nikah var.
Öyle. Stajımın bitmesini bekliyorum.
Ne zaman bitiyor?
2 ay sonra. Biter bitmez köye gidip evleneceğim.
Nişanlınız nerede?
Köyde. Buyurun reçeteniz. İlaçları kullanın, bir hafta sonra kontrole gelebilirsiniz.
Geleceğim.
Kızımın nesi varmış doktor bey?
Önemli değil hanımefendi, faranjit olmuş. Sigarayı bırakmasını söyledim ama...
Aa, dünyada olmaz, bırakmam.
Bence doktoru dinlesen daha iyi olur.
Lütfen anne, tartışmayalım. Sigara benim yaşam biçimim.
Siz bilirsiniz.
İlginize teşekkür ederiz doktor bey.
Rica ederim, görevim bu.
Hemşire hanım, Mümtaz Hoca'ya selam söyleyin lütfen.
Tabii söylerim efendim.
Tekrar görüşeceğiz değil mi doktor?
Evet, kontrol için bekliyorum.
<laughs> Geleceğim doktor. Bay bay.
Oo, hem şımarık hem de kendini çok beğenmiş bir kız bu.
Aynı zamanda da çok güzel. Babası Münir Bey tıbbi cihazlar pazarlayan büyük bir şirketin sahibidir. Aynı zamanda hocamız Profesör Mümtaz Bey'in de yakın dostu.
Ya, demek babası çok zengin. Zengin olunca da o kadar şımarıklığı doğal sayılmalı değil mi?
Evet öyle. Sık sık televizyonda, gazetelerin sosyete sayfalarında resimleri çıkar. Hiç görmediniz mi?
Ya, çünkü çalışmaktan doğrusu pek zamanım olmuyor. Sahi reçeteye adını yazmayı unuttum. Neydi adı?
Zuhal. Ama size bayıldı biliyor musunuz Murat Bey?
Kime? Yok canım.
Size?
<laughs>
<laughs> Ne yok canımı. Siz annesiyle konuşurken Zuhal Hanım devamlı size bakıyordu.
Sana öyle gelmiştir hemşire hanım. Onun gibi zengin kızı benim gibi fakir bir doktorun neresine bakacak ki?
Siz öyle sanın. Yakışıklı olmanız, doktor olmanız yeter de artar bile. Bir de öyle cilveli davrandı ki.
Bakıyorum da Zuhal Hanım'la pek yakından ilgileniyorsunuz.
Magazin gazetelerine, televizyonlara sık sık çıkar ya, ondan olacak herhalde.
Aa, Cahide'ye mektup yazacaktım ya. Zuhal Hanım yüzünden unuttum.
Görüyorsunuz ya, daha ilk günden aklınızı başınızdan aldı bile bu kız.
İmtihan adlı oyunumuzun birinci bölümünü dinlediniz. İkinci bölümde buluşmak üzere, hoşça kalın.